He ya vaziyete bak ya.
Ay pardon.
Hakan abi şimdi anladın mı ne demek istediğimi abi Rusya'da?
Hakan.
Arkadaşlar ben Ayvalık'a yerleşeceğim. Gelmek isteyen olursa beklerim.
Bir dilim ekmek yedim Sonur, sen de bir dilim ye, rejimdeyiz. On günlük ekmeği götürdü.
Bayağı iyi rejim yapıyor.
Salih abi dokunmasın.
Sen onları.
Ya, Rejim yapıyor be.
Dokunmasın.
Ne?
Vallahi çok yeme Salih abi dokunur ya.
Verdim verdim verdim. Verdim.
Yok hepsi pişecek onların.
Bir tanesi ben yerim.
Kaldı mı başka? Yok. Tamam. Abi kendine ekmek getir. Adam burada bir saattir ekmeğini kızartıyor. Başım batmıyor.
Yalnız zor ya. Var fondip kafa gözü.
Yalnız mideyi çok rahat.
Gel.
Tansiyon için de çok
Ya adam kalkamıyor. Ama yardım edin bir ederim ya.
Söylemem lazım.
Abi et başka bir şey yok yani.
Tişörtünü yağ yaptı.
Çevre yağı falan kullanmıyorlar.
Koca göbenler.
Lan dur bir oğlum basma pişsin bir lan. Abi ne sabırsız bir tipsin sen ya. Dayak yiyecek en sonunda benden.
Ya Salih'e verin.
Ekmek var mı?
Ya ben yemeyeceğim daha.
Al buradan istersen. Al yok şu.
Yok Al bak Salih.
Yok abi tek parça yiyeceğim. Şunu o zaman sen şey yap abi al kendine.
Salih abi bilmem. Onlara sormak lazım.
Biz yediye zorluyorduk ya.
Yedi bırakmışsın.